Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs> Götüne dön.
Bugün bu minişi açacağız. Arkadaşlar diğer sürpriz, diğer sürpriz.
Evet.
Paket açma makası yardım et.
Tamam.
Kapağı nerede? Kapağı nereye uçurdum ben?
Kapak orada. Şimdi ben açayım. İlk olarak bantlı değil ama diğerlerinde bantlılar var. Bu yüzden yardım eder. Bu kardeşimin minişi olacak.
Evet, bu benim işim çünkü Azra'nın var.
Hediye göndermişler. Çok teşekkürler.
Biz bir tane şey sipariş ettik. Kargocun gönderdiği minişler bizim için mükemmel. Paketlerini saklamak istiyorum.
Sanırım makasa ihtiyacım olacak. Arkadaşlar.
Ya mükemmel. Ben paketi birazcık elleyeyim ama size göstermeyeyim.
Gerçekten çok. Tamam. Kardeşim ellerken ben de minişi açacağım.
Evet, size göstermeyeceğim. En son açacağım. Çıktı mı? Niye bu arkadaşlar benim adım sizce ne olsun? Sahip bana bir ad koyar mısın? Ne koyalım?
Düşünelim. Düşünemezse çok uzun sürerse videoyu durdur. Elia'nın kardeşi. Bakayım. Bunun elbiseye bakayım. Oh.
Milkshake. Milkshake koyacağım ben bunun adını. Tam milkshake'e benziyor. Çok güzel kurabiye.
İlk olarak arkasından başlayacağız bu setin.
3, 2, 1. Ta ta tam. Ta ta tam.
Arkadaş. Tat tut.
Şimdi. Ta ta tam. Arkadaşlar. Paketi elleyeceğim. Aç.
Açamıyoruz. Da oradan açılmaz. Arkasında da bizde olan bütün paketler var. Yani
Hepsi bizde ya. Var yani.
hepsini getirmek bu. Ya.
Minişim nerede? Hadi açalım. Çok güzel arkadaşlarım var.
Ben bir videoyu durdurayım arkadaşlar. Arkadaşlar gerisini sizinle açacağım. Al. Kalıbı göstermek. Cidden kamerayı tutma sen.
Azra'cığım hiç kapatmamaya dikkat ediyorum.
Asla bak. Bu tuş gerizekalı. Bu tuş çok şeytani bir tuş.
Şeytani bir tuşmuş evet. Hı, ben size kadar...
Karalıyım.
Ya şarjım bitiyor, ağlayacağım.
Neyse tamam arkadaşlar. Böyle
İlk olarak...
minnaklar.
Evet.
Şuradaki köpekten başlayacağım. Çık bakalım.
Çık. Hadi çık.
Aa, kardeşim şu...
Çıkmıyor.
Aa, çıktı bile.
İnanamıyorum.
Çıktı. Şöyle tatlış bir köpek.
Tatlış bir köpek.
Şimdi kardeşimin yengecinde. Bu arada bu hemen çıkmaya hevesli.
Yağmur'un abisi çıkabilir ama elli işini bilmiyorum.
Bu arada bu çıkıyor. Bu da çıkıyor. Beni çekmiyor.
Gülü ben çıkartabilir miyim?
Çıkartabilirsin. Al çıkart.
Nasıl çıkarılıyor?
Dur bir dakika. Al. Lotus Pet Shop yazısını da ben.
Tam kullanışlı.
Bu arada diğeri sanırım pakete bağlıydı.
Lidl.
Nerede? Papatya çiçeğimiz nerede acaba?
Papatya çiçeği.
Burada.
Pakete bağlı be.
Neyse.
Papatyamız orada tüh.
Bir videoyu durdurur muyuz?
Arkadaşlarınız için çok
Arkadaşlar sırada yine zor açı. Arkadaşlar saçmaladık ya. Durmuyor. Bu yüzden bunu yere.
yere mi koysak? Veya şurası mı iyi gider?
Aslında evet doğru. Arkadaşlar
Reçeli hazır sos.
video kapanıyordu. Ben en iyisi videoyu durdurayım.
Azra gül elledim. Ay gül beni bır yapıyor, kurtaramıyorum elimi.
Arkadaşlar ben bir tane minişimizi de arkadaşlar ben hepsini çıkarıp
Böyle Azra'nın elime düşürdüğü bir miniş, pardon milkshake. Arkadaşlar dünyanın en uzun uğraşlar sonucunda rekor kırdık ve çıkardık.
ah şöyle. Evet, rekor kırmamışız. Şimdi bu çok kolay olduğu için bunu sizinle açacağım. O kadar kolay ki. Benim minişim de çık. Çok kolay arkadaşlar bunu çıkarması. Çünkü yani. Evet şeffaf.
Şeffaf bir minişim ben. Evet.
Senin değil ama yine de konuştur. Şimdi geldik sıra şu. Şunu çıkaralım. Evet. Bu da çok
Kolay.
kolay oldu.
Ya.
Çok.
Arkadaşlar ilk defa örümcek minişim oldu. Özür dilerim.
Ve şimdi tavşanımız var. Yani tavşana benzeyen köpeğimiz.
Şef.
Videoyu durdurabilir miyiz?
Dur. Mükemmel bir miniş çıktı. Ve bu da güllerden yine.
Şimdi biz videoyu durdurup bir tane
Yağmur. Yağmur, Yağmur seni dövebilir miyim? Abi. O tarafta değilim. Neredesin? Şuradayım.
parmağım
Hii, ne olmuş parmağına?
çıkar. Siz suçlusunuz.
Evet, durun.
En suçlu sensin.
Evet, o onu çok uğraştırdı. Arkadaşlar şu an ablam kaybolmuş durumda. Bulunduğunda onu döveceğim. Orta boyum ben. Ya ben gül değilim.
Bu çok kolay olduğu için ben bunu hemen kendi kendime çıkarıyorum.
Evet. Kelebek minişi Azra'nın.
Evet, o benim minişim.
Bir dakika ya. Niye benim minişlerim benim tarafımda değil?
Neyse tamam.
İlginç.
Tamam, çok saçmalık. Hadi şimdi sıradakini çıkarıyorum. Arkadaşlar şimdi sıradaki minişimiz.
Sinek ilacı.
Arkadaşlar sıradaki minişimiz çıkamadığı için videoyu durduruyoruz.
Evet.
Ay merhaba arkadaşlar. Hiç çıkamıyordum. Bu arada elim çok kötü acıdı.
Ya videonun ortasında da osurdum bak ha. Ya ne yapayım?
Neyse arkadaşlar.
Osurayım sıçayım, bu ne ya?
Neyse şuraya geçeyim. Gelir misin? Ay düştüm. Sıradaki minişimiz Deniz Askeri.
Allah'ım. Ay bir tane komşunun çocuğu çıkıyor sanırım. <laughs> Kanka geliyorum, dur ya. Ya PUBG Mobile oynayacağım. Daha ben Elo'yu sinir edeceğim.
Kanka. Aa ben de geliyorum.
Durun ya, abimi sinir etmeniz benim için iyi olur. Abimi sinir etmeniz benim için iyi olur.
Evet ya hemen var mı belki? Merhaba. Dur kalkmaya deneyeyim ben be.
Sinek ilacı da denesin. Ben de.
Komşu çocuğu.
Kanka hadi gel.
Tamam.
Hadi abimi sinir edelim.
Ama kovala çıkacak. Çıktı. Hemen çıktı.
Hemen çıktı. Merhaba arkadaşlar. Elime düştü ona. Ya sahibi yere dokundum pis elim.
Çünkü ben bunu niye en sonuncu çıkarmıyorum? Bunun bir sebebi var. Çünkü bunu çıkarırken bu düşme ihtimali çok fazla.
Evet. Avucuma düşürün.
Düşüremiyoruz. Tamam. Çünkü videoyu durdur öyle düşünüyorum.
Ben cidden buradan en sevdiğim minişim ve ikincisi de şu. İkincisi gelsin kameraya.
Ve evet. Evet çıkarıyoruz. Sıradaki minişimiz de bu son minişimiz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şu iki minişi çok seviyorum.
Benim de.
Hatta bir de şu moru göstermeyi unutmuşum.
Hatta ben de bu iki miniş.
Pembe, mavi, mor oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ben de bu minişleri çok seviyorum. Ve hepsi de çok güzel.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Allah! Hocam!
Hocam
Ayağa kalkma yengeç. Çok güzel. Ayağa kalkılır bunlar.
Annem. Arkadaşlar.
Sinek hoca.
Oo. Arkadaşlar minişlerimizin isimlerini söyleyeyim bu arada. İlk papatyadan başlıyoruz. Şimdi ben bu yengecin adını Bu yengecin adı ne be? Kanka adı ne? Kurabiye.
Kurabiye.
Kurabiye koyacağım.
Ben de şu köpüşün adını neydi bunun adı ya? Bir dakika.
Benim adım Milkshake zaten.
Benim adım Katalog.
Katalog. Oha çok güzel lan. Şimdi Pelix. Pardon Pelix Peliko değil. Ama burada neden turuncu gözüküyor?
Bilmiyorum. Bu da benim işim.
Bu evet.
Benim de.
Pelix Peliko değil, sadece çiçek partisi hali.
Bu da benim adım da.
Ay.
Benim adım Tatlışko.
Tatlışko mu? Bu da benim Ceylan'ım. Adı.
Aa, Ceylan'ın kaybolanlardan saymadım. 151. Evet, koleksiyonumuza 20.
Bunun adı. Dur. Krep. Krep arkadaşlar.
Krep.
Azra ve benim minişlerimi ayırıyoruz.
Bu da benim minişim. Bu minişin adı <laughs> uzun kuyruk koymak istiyorum.
Senin minişlerin arasına. Bu da lan o benim minişim değil.
O da benim.
Bu da benim minişim, adı İnatçı. İnatçı paketten çıkmaz miniş. Evet, paketten çıkmaz miniş. <laughs>
Bu da benim güllerden bir minişim. Adı da Tontiş.
Tontiş, böyle isimleri Azra çok sever. Azra'cığım o nasıl bir diziş Allah aşkına, Allah rızası için öyle dizilmiş mi olur? Siz gözükmeyin. Siz gözükmeyin, siz boklusunuz.
Evet, bir tane kaldı. O da burada.
Bu da bunun adını ben waffle koymak istiyorum.
Tamam. Şimdi
Yok yok, pembe sim.
tamam.
Sim yani. Sim onun adı.
Of, bu değil. Bu arada biz rastgele gittik sanırım. Yok, rastgele gitmemişiz. Tamam.
Papatyalardan başlıyoruz canım benim.
Tamam. Arkadaşlar bunun adı Limon. Böyle bir miniş. Çok hoşuma gitti.
Ben de deniz kabuğu. Durun. Şu benim senin ayırayım. Görmediniz değil mi? Gördüyseniz bunu yersiniz. Yaz. <laughs> Ben onu bir öldüreyim. Ben onu bir döveyim.
Adı
Bunu yersiniz işte. Küstüm. Küstüm işte.
deniz kabuğuydu.
Benim adım da sinek ilacı. Hem de boklu sinek ilacı. Çok bok çıkartırım.
Benim adım da Zambak bu arada. Dirip dirip dirip. Ben durmuyorum. Gidiyorum ben.
Ay pardon, yanlış yer. Evet arkadaşlar, benim adım da böcek ilacı.
Benim adım da İnce. Misafir çocuğuyum. Geliyorum.
Kızım biraz hızlı gel. Ya tamam. Kim olduğunu anladınız bence. Karşınızda Cido'nun en sevdiği mini Reçel. Arkadaşlar benim adım Reçel. Bu arada burada biraz açık görünüyorum, yani kırmızı görünüyorum. Ama kamerada gözükmek istediğim için.
Ben de Gül. <laughs> Evet arkadaşlar.
Bye bye.
Bye bye. Kapanış.
Bye bye Çiçek Partisi ailesi.
Kapat şunu.
Kapattık. Nasıl kapatılıyordu?